RNA çeşitlerine bakacak olursak ilk RNA'm ribozomal RNA. En fazla bulunan RNA'dır. Hücre içerisinde toplam RNA'nın %80'ini oluştururlar. RNA polimeraz 1 tarafından nükleoluslarda sentezlenirler. Ama hangi ribozomal RNA? 5S ribozomal RNA dışındakiler. Hücre organellerde dedim. Çekirdekçik niçin koyudur? Burada bir şey sentezlenir. Kim sentezlenir? Ribozomal RNA. Hangi ribozomal RNA? 5S ribozomal RNA dışındaki ribozomal RNA'lar. 45S ribozomal RNA'lar sentezlenirler. 5S ribozomal RNA'yı kim sentezler? RNA polimeraz 3 sentezler diyeceğim birazdan sizlere arkadaşlar. RNA polimeraz 1 ribozomal RNA, 5S ribozomal RNA hariç. RNA polimeraz 2 mRNA, miRNA, cRNA ve small nükleer RNA. Bunlar epigenetik düzenlemede rol oynardı. Hatta small nükleer RNA splicing'de rol oynar diyeceğim birazdan. RNA polimeraz 3 ise tRNA'yı kodlar. Bir de 5S ribozomal RNA'yı kodlar.